Alçak tırnak içerisinde tartışmaları. Taraflar birbirlerine çok sert dillerle adeta yüklendiler. Adeta bir söz savaşı, bir söz düellosu yaşandı. Turhan Çömez'le DEM Partililer arasında yaşanan söz düellosunun biraz geçmişi var. Bir tarafta Öcalan'ın işte sözlerini taşıyan DEM Parti heyetinin medyaya müdahale etme etmeme meselesi. Bir tarafta açılım sürecine yapılan eleştirilere, muhalif duruşa gelen sert tepkiler. Bir taraftan DEM Parti'nin bazı talepleri olmuştu. Geçtiğimiz günlerde açıkladık. Mesela ana dilde eğitim, mesela ademi merkeziyet, mesela umut hakkı, Öcalan'ın tabiri caizse bir barış elçisi gibi, bir barış güvercini gibi tek gündemde olması ve komisyonun Öcalan'a gitmesi. Hatta bugün DEM Parti sözcüsü öyle bir ifade kullandı ki İmralı'nın kapıları açılmalı tırnak içerisinde ifadesi, acaba İmralı'dan ki hani Öcalan'ın serbest bırakılması mı artık talep edilecek noktaya doğru gidiyor? AK Parti, MHP, DEM Parti arasında Öcalan krizi belirli bir tonda devam ederken meclisteki sözler, özellikle birazdan paylaşacağız Sırrı Sakık'ın sözleri artık bardağı taşıran son damla oldu. Artık bardağı taşıran son damla oldu. Biz paylaşacağız, yorumu size bırakacağız. Ama isterseniz önce düne gidelim ve Turhan Çömez'le DEM Parti Grup Başkan Vekili Pervin Buldan arasındaki o gerilimi bir ekrana yansıtalım.
Değer milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Sayın Buldan, sizin iki şapkanızın olduğunu biliyorduk. Bir tanesi Meclis Başkan Vekilliği, bir diğeri de milletvekilliği. Ve şu anda Atatürk'ün koltuğunda oturuyorsunuz. Ve savaş meydanlarında kurulmuş, bu ülkenin kurtuluş mücadelesini yönetmiş bir mecliste çok önemli bir göreviniz var. Fakat geçtiğimiz hafta öğrendik ki sizin aynı zamanda mesaj taşımak gibi, ulaklık yapmak gibi de bir göreviniz varmış. İmralı'yı ziyaret ettiniz ve orada yaptığınız görüşmelerle topluma bir mesaj verdiniz. Bakın, sizin 50 bin kişinin katili, polisimizi, askerimizi, öğretmenimizi, korucumuzu şehit etmiş, insanlarımızı katletmiş bir alçak teröristin mesajlarını Türkiye'ye taşımak gibi bir sorumluluğunuz yok. Yapamazsınız bunu. Bu son derece yanlış.
Sizin bu sözlerinizi reddediyorum. Bu sözlerinizi reddediyorum.
Reddedebilirsiniz. Reddedebilirsiniz. Benim konuşmamı kesmeyin.
Hiç kimse size böyle bir hak veremez.
Konuşmamı kesmeyin. Konuşmamı had bildirmiyorum. O haddi siz bildiriyorsunuz.
Ben bu kürsüye saygısızlığı, bir insana saygısızlığı asla kabul etmem, ettirmem.
Konuşmamı kesemezsiniz. Konuşmamı kesemezsiniz. Konuşmamı kesemezsiniz. Ben bitireceğim konuşmamı.
Hayır, bu sizin hakkınız değil.
Ben burada konuşmak için, millet bana bu görevi verdi.
Bu sizin hakkınız değil. Söz söyleyemezsiniz lütfen.
Ben size görevinizi hatırlatmak mecburiyetindeyim.
Ben bir iş yapıyorsam Ben bir iş yapıyorsam ulaklık değil.
Benim sözümü kesemezsiniz.
Ben bir iş yapıyorsam eğer Türkiye'nin geleceği için yapıyorum.
Benim sözümü kesemezsiniz. Benim sözümü kesemezsiniz.
Türkiye'nin geleceği için yapıyorum.
Benim konuşmamı dinlemek zorundasınız.
Bu ülkenin barışı için yapıyorum. Bu ülkenin geleceği için yapıyorum.
Ne için yaptığınızı biliyoruz.
Birleşime 15 dakika ara veriyorum ve grup başkan vekillerini arkaya davet ediyorum.
Daha benim konuşmama tahammül edemiyorsunuz. Benim konuşmama tahammül edemiyorsunuz.
Turhan Çömez'in alçak ifadesi DEM Partilileri bayağı bir rahatsız etti ve Sırrı Sakık o da bu sözlere bakın nasıl bir yanıt verdi. Yanıtındaki bazı detaylar çok adeta canımızı sıktı diyebilirim. Pek çok insan tarafından oradaki bazı göndermelerin kime ait olduğu, kimi hedef aldığı, kimi işaret ettiği konusunda da bugün sosyal medyada yorumlar vardı. O yorumlara çok girmeyeceğim çünkü daha fazla gerilim olsun istemiyoruz ama Sırrı Sakık'ın alçak kelimesi üzerinden polemiğin ikinci perdesini ekranlara yansıtıyoruz.
Ülkeyi birlikte kurduktan sonra dönüp Kürdü yok sayanlar alçaktır. Bir halkın dilini yasaklayanlar alçaktır. Bir halkın haklarını gasp edenler alçaktır. Kim alçaktır biliyor musunuz? On binlerce Kürdü faili meçhul cinayetlerle katledip bunlara ses çıkarmayanlar alçaktır. 3500 Kürdün köyünü yakanlar alçaktır. Ölümler sürsün isteyenler alçaktır. Savaş devam etsin isteyenler alçaktır. Kürdün bir çakıl taşı olmasın isteyenler alçaktır. Kim ki bize alçak diyorsa alçağın en büyüğü de odur.
Sırrı Sakık'ın özellikle şu kullandığı ifade, yani bu noktada tabii çok tartışılacak, çok konuşulacak. İlerleyen günlerde bugünün bu başlıklarını çok yorumlayacağız sevgili izleyiciler. Yani ifadeler arasında kullandığı, hani muhalefete mi yükleniyor, Cumhuriyet'in kuruluş döneminde kimi hedef alıyor, özellikle terörle mücadele dönemindeki hani bazı kullandığı ifadelerde nereye işaret ediyor? Bunlar ilerleyen günlerde belli ki mecliste çok tartışılacak, çok konuşulacak. Belki de gerilimin tonu bir üst perdeye taşınacak. Alçak polemiği belli ki mecliste, siyasette bu hafta ve önümüzdeki hafta çok konuşulacak bir başlık.
Evet, şimdi ilk görüntülere baktığımız zaman Pervin Buldan konuşuyor. Buradan biz neyi görüyorum, ne gördüm daha doğrusu? Bakın, bir caniye, bir katile, bir bebek katiline birileri öylesine sahiplenmiş ki zerre taviz vermiyorlar. Diğer taraftan da koskoca Türk milleti atasına sahiplenmiyor, milli değerlerine sahiplenmiyor, manevi değerlerine Sahiplenmiyor ve sahiplenmediği için işte bu şahıslar böylesine cüretkar olma durumuna kalıyorlar. Şimdi bu sorun tabii ki yıllardır konuşuluyor. Ne oluyor? Hiç kimse maalesef gerçekleri söylemiyor. Bizler bunları ifade ediyoruz. Rahmetli Aytunç Altındal'ın bu konuda çok değerli çalışmaları, açıklamaları ve kitapları vardı. Örneğin Etnik Ayrımcılık ve Dış Güçler adlı eserinde diyor ki, Büyük Kürdistan Batı'nın Türkiye'ye karşı kullandığı bir truva atıdır. ABD ve İsrail Kürtleri silahlandırarak 600 bin kişilik bir ordu kurmayı planlamakta. Bu ordu PKK'nın yerini alacak, Mezopotamya Kurtuluş Örgütü gibi yapılarla devam edecektir. Bakın ta 2008 PKK'nın yerini alacak. Yani PKK'yı silahlandırıyoruz, silah bırakıyorlar ya. Zaten PKK silah bırakacaktı. Görevini bitirmişti. Devam ediyor Aytunç Hoca. Kürtler kandırılmakta. Çünkü bu proje İsrail'in güvenliği için vazgeçilmezdir. Vatikan'ın Ortodoks Kürt İttifakı da burada devreye girer. Amaç Osmanlı'nın mirasını yok etmektir. 2003 Irak işgaliyle Büyük Kürdistan doğacak. ABD peşmergeleri eğiterek Türkiye sınırını tehdit edecek. İsrail Kürt Yahudilerini kullanarak etnik kimlik yaratmakta. 20-25 yıl içerisinde PKK bitse bile devam eder. Çünkü Siyonizmin tamponu olmadan İsrail ayakta kalamaz diyordu ta 2006'larda, 2008'lerde. Şimdi bu tarihi hakikatleri buradan bir kez daha soralım. İktidar partisindeki stratejistler bilmiyorlar mı? Çok iyi biliyorlar. Devlet Bahçeli bilmiyor mu? Çok iyi biliyor. O zaman ne yapmaya çalışıyorlar? Şimdi bir komisyon kuruldu. İlk günden beri biz bu komisyonun uzun ömürlü olmayacağını ifade ettik ki sona doğru geliyorlar. Ama bu süreçte ne oldu? Bebek katili bir halk kahramanı, kurucu önder yapıldı.
Burada bir dur yapıldı dedin. Tam da bu noktada bugün kameralar karşısına geçti DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan. Ayşegül Doğan bakın terörist başını nasıl tanımlıyor, nasıl anlatıyor, nasıl yüceltiyor.
Ancak Öcalan'la ilgili meseleye gelince biz Öcalan adına konuşamayız. Biz Öcalan'ın görüşlerini kamuoyuna ancak elimizdeki bilgiler kadarıyla aktarabiliriz. Yani İmralı heyetimiz görüşmeler yapıyor bize. Bu görüşmeler çerçevesinde bazı bilgilendirmeler yapıyor. Bu bilgilendirmeleri zaten biz kamuoyuyla paylaşıyoruz. DEM Parti İmralı heyeti yaptığı her görüşmeden sonra Sayın Öcalan'ın ne düşündüğü, nasıl yaklaştığı, sürece dair ne söylediğini yazılı ya da gerektiğinde sözlü bir biçimde aktarıyor. Fakat burada bir yol var. O yolda şu: İmralı'nın kapılarının açılması, Öcalan'ın doğrudan konuşması. Şimdi 27 yıllık tecride rağmen demokratik bir çözüm önermesi olan, özgürlük yasalarından bahseden, Demokratik entegrasyondan söz eden, bunu bir program olarak Türkiye'ye teklif eden, ortaya koyan, Orta Doğu'daki halklar için de bunun ne kadar kıymetli olduğunu hatırlatan, yalnızca bir örgütün kurucu lideri olmayan, aynı zamanda barışın kurucu gücü olan bir ismin sansür ve ambargo istemesi mümkün olabilir mi size soruyorum. Olamaz. Bu bir çarpıtma.
Çarpıtmadır dedi.
Evet.
Videonun kısmı dondu. Neyse, meselemiz ama anlaşılmıştır. Şimdi bir güzellemeler, bir yanda MHP lideri, bir yanda DEM Parti sözcüsü. İkisinin de ortak buluştuğu nokta ne? Sayın Öcalan ve kurucu önder.
Şimdi Türkiye nüfusu gelişti, yenilendi. Gençlerimiz, özellikle 30-35 yaş altı insanımız o geçmişin acı hatıralarını bilmez, yaşanmışlıklarını bilmez. Şu anda da bizzat AKP iktidarı MHP ittifakı eliyle bu hanımefendinin de dediği gibi bir bebek katiline halk kahramanı statüsü verildi. Dağdaki teröristlere bir halk mücadelesi portresi çizildi. Haliyle şu anda doğuda yaşayan birçok insanımıza da gerek baskıyla gerek bu tip çalışmalarla kendilerine artık bir yol göründüğünü ortaya çıktı. Şimdi en başından beri bu arkadaşlar İmralı, Kandil ve TBMM'deki bu yapıların istekleri hep aynıydı. Duran Kalkan da dün aynı şeyleri söyledi. Mecliste de aynı şeyleri söylüyorlar. İşte İmralı'ya ulaklık yapanlar da aynı şeyleri söylüyorlar. Ne diyorlar? Öcalan'ı diyor serbest bırakacaksınız. Türkçesini söyleyelim. Sürecin başında olacak, sürecin yönetiminde olacak. Türkçeyi, Kürtçeyi resmi dil yapacaksınız. Vatandaşlık tanımını değiştireceksiniz. Özerk yönetim hakkımızı sağlayacaksınız. İşte yerel yönetimler filan. Ve bunlardan daha çok daha fazlasını söylüyorlar, söylediler. Geldiğimiz noktada ne oldu? Tabii bunların kabul edilme ihtimalleri olmadığını kendileri de biliyor. Bunları kabul edecek bir siyasi anlayış şu anda Türkiye'de 23 yıl değil 46 yıl bile olsa bunları kabul ettiremez bu milleti. Çünkü bu millet zaten bir, bu milleti ayrıştırmaya hiçbir ittifakın gücü yetmeyecektir. Haliyle söylemler sertleşiyor, karşılıklı tartışmalar ortaya çıkıyor. Niye? Çünkü demin Aytunç Hoca'dan bahsettiğim gibi İsrail tampon bölge istiyor. Tampon bölge böyle huzur, sükunet içerisinde olursa bu İsrail için yeni bir tehdittir. Büyük Orta Doğu projesi de ortadadır. Haliyle bu bölgenin sürekli hararetli olması lazımdır. Şimdi kullanılan laflara baktığımız zaman Gerçekten alçaklığın bir tarifi olmalı. Artık sözlüklerde alçaklık nedir diye yeni bir başlık açılmalı veya internet sağlayıcıları, yapay zekalar alçaklığın tarifi yanına da şimdi benim vereceğim örneklerle yeni bir profil resmi koymalılar. Bakın alçak kimdir? Tabii oraya gelmeden önce şimdi bu parmaksız Zeki Kod adlı şahsın abisi olan Millet Meclisi'ndeki o şahısın sözlerini birçok kimse Atatürk'e yönelik, Cumhuriyet'e yönelik kabul etti. Doğrudur. Hedefleri zaten Atatürk. Hep bu ülkenin birliğini, beraberliğini, devletin bekasını hedef alanların ortak noktası ne? Atatürk. Atatürk'ü yıkarsak emellerimize ulaşırız. Peki bu şahsın şu anda Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı makamını kim oturuyor? Sayın Erdoğan. Gazi Meclis Türk milletinin. Demek ki bu şahsın şu andaki sözleri Sayın Erdoğan'adır. Devlet Bahçeli'yedir, Numan Kurtulmuş'adır. Atatürk'ün partisiyiz iddiasında bulunan Cumhuriyet Halk Partisi'nedir ve Türk milletinin temsil makamı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nedir. Eğer bu sözlere cevapları verilmezlerse eğer o sözlerin altında kalacaklardır. Şimdi gelelim şu alçak meselesine.
Evet.
Kim bu alçak? Şimdi ben bir şeyler okuyayım, o profili gözünüzde canlandırın. Bakın alçak kimdir? 8 Kasım 1984 Siirt Eruh'ta 5'i kadın 9 çocuğu katledenler alçaktır. O katledilenler benim Kürt kardeşlerimdi. 20 Haziran 87 Mardin Ömerli'de 16'sı çocuk, 8'i kadın, 6'sı kadın, 8 erkeği katledenler alçak oğlu alçaktır. 18 Ağustos 1987 Siirt Eruh'ta ikisi 14 yaş altında, 18'i üstünde 25 sivili katledenler alçak oğlu alçaklardır. 1 Ocak 95 Diyarbakır Kulp'ta çoğu çocuk, kadın ve yaşlı 20 kişiyi katledenler alçak oğlu alçaklardır. 11 Haziran 90'da Şırnak Güçlü Konak'ta 12'si çocuk, 7'si kadın, 27 sivili ki bunların hepsi Kürt kardeşlerimiz. Katledenler alçak oğlu alçaktır. 25 Haziran 92 Diyarbakır Silvan'da cami içerisinde 10 Kürt kardeşimi kurşunlayan, öldürenler alçak oğlu alçaktır. 21 Ekim 93 Siirt Baykan'da 13'ü çocuk, 24 Kürt kardeşimi öldürenler alçaktır. 24 Kasım 89 Hakkari Yüksekova'da Elif bebek 1 yaşındaydı. 10 yaşından 8 küçük 8 çocuğu, 6 kadını ve 14 tane Kürt kardeşimi katledenler alçaktı. 24 Kasım 5 Temmuz 93 Erzincan Kemaliye Başbağlar Köyü'nde 207 tane evi yakıp, camiyi okulu yakıp 33 tane insanımızı katledenler alçak oğlu alçaklardı. O alçakları Türk milleti çok iyi biliyor mu? Kürtler kardeşlerimiz de çok iyi biliyor mu? Hepsi çok iyi biliyor. Peki onlarla mecliste oturup Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Türk milletine, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusuna bu sözleri nasıl hazmediyorsun ey AKP, ey MHP, ey CHP diye soruyorum.